Nurhan.
Kemal Beyleri nereye götürmeyi düşünüyorsun?
Vallahi bacanak bildiğim çok güzel bir kebapçı var. Böyle biraz salaş bir yerdir ama onlara var ya hayatlarında yedikleri en güzel kebabı yedirmeyi düşünüyorum.
Olmaz.
Niye olmasın ya, çok güzel bir yer ama.
Galiba sen Kemal Beyleri ilk defa dışarı çıkarıyorsun.
Evet, vallahi bu sayede de Kemal Bey'in gözüne girmeyi planlıyorum.
Çok iyi Nurhan'cığım, çok iyi. Yalnız e, Kemal Bey ile Serpil Hanım'ı götüreceğin yeri çok iyi seçmen lazım.
E, ne- nereye götüreyim o zaman?
Merak etme, ben ayarlarım.
Vallahi ama ayarlar mısın sen?
Ayıp ediyorsun. Ayarlarım tabii.
Adamsın. Adamın dibisin.
Merak etme Nurhan'cığım. Çok güzel ve havalı bir yer ayarlayacağım senin için.
Çok sağ ol. Ben içeri geçiyorum. Tamam.
Yemeğe mi gidiyoruz?
Evet anneciğim. Biricik'in ailesini yemeğe davet ettim. Bir şey söyleyeceğim. Siz de gelin ya.
Çocuğum dışarıda yemeğe ne gerek var? Ne istiyorsanız ben yapayım, hep birlikte yiyelim.
Ya güzel anacığım ya evde yeriz o ayrı. Ama arada böyle dışarı çıkmak lazım değil mi baba?
Vallahi çocuk doğru söylüyor ya. Arada bir dışarı çıkmak lazım. E, bak Nurhan bizi o geçen sene götürdüğün kanatçıya götürsene. Ha, oraya gidelim. Yemekler muhteşemdi vallahi.
Güzel güzel orası da güzel ama ya ya Sarp Bey sağ olsun bana güzel bir yer ayarlayacak. Ben ona güveniyorum. Bilmiyorum bana da sürpriz olacak. Başka bir yere gideceğiz.
Hadi ya.
Ha.
Oğlum dışarıda yemek yemek ne kadar pahalı biliyorsun. Bir şeyler yapardım, beraber yerdik işte.
Anneciğim davet ettim artık. Gidiliyor.
Ya gidiliyor, yapacak bir şey yok. Çocuk davet etmiş. Ama oğlum ya bu kadar insan fazla para tutmasın.
Ya yok canım yani iki yüz üç yüz lira falan tutar herhalde.
üç yüz lira mı? Yok artık. O kadar para harcanır mı canım dışarıda yemeğe?
Ay yarın akşam çok eğleneceğiz Sarpişko. Hesap ne kadar tutar sence?
Benim özel katkılarımla bir üç bin lirayı bulur herhalde.
Oh, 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 oh. Şampanya falan da söyleyelim aşkım. Böyle apışıp kalsın. Benim şu saf kız kardeşim de ne kadar çulsuz biriyle olduğunu böylece anlamış olur.
Sen hiç merak etme aşkım. Ona öyle bir hesap kilitleyeceğim ki dudakları uçuklayacak. Aşkımın hipotenüsü.
Oh benim zeki erkeğim benim.
Oo.
Ah, keşke Biricik de senin gibi mükemmel biriyle birlikte olabilseydi aşkım.
Ne yapalım aşkım? Sana kadar var. Yok, yok olsa beni biliyorsun.
Ay gerçekten öyle canım benim canım. Seni gitmeden özlüyorum ben Sarpişko.
Ben de seni aşkım. Ama ne yapayım? İnşaata gitmek zorundayım. Hadi, hadi görüşürüz bebeğim.
Hı, dikkatli ol.
Hadi bye. Bye.
Şantiyeden arıyorlar aşkım.
Ya aç aç.
Efendim İsmail Usta. Efendim. Ha? E, yok aşkım yok, şantiyedeyim. İsmail Usta ile konuşuyorum o yüzden. Ha. Sen buldun mu benim tekneyi? Tamam ben de geliyorum hemen. Sen şimdi üzerine rahat bir şeyler giy. Ha? Arr, arr, arr.
Olmaz oğlum. Yazık günah o kadar paraya. Mahmut, biz ikimiz de gitmeyelim. Ee, çocuğun yükü azalsın biraz.
Vallahi annen doğru söylüyor oğlum ya. Hiç değilse biz ikimiz gelmeyelim. Hani altmış yetmiş lira fark eder en azından, değil mi? Biz gelmiyoruz.
Evet, biz gelmiyoruz çocuğum.
Ya anneciğim ne yapma ya. kırk yılın başı ne olacak?
Olmaz oğlum. İşten artmaz, dişten artar.
İyi peki tamam. Ama bakın şunun sözünü alıyorum sizden. Bir dahaki ay zam alırsam Biricik siz ve ben dördümüz gidiyoruz, tamam mı?
Heh, o zaman gideriz işte.
Tamam. Oğlum, gözünü seveyim. Sen de fazla açılma. Çok para harcama. Ne olur.
Ya anneciğim duanı dürüst dile ya. Açılmam merak etme. Bak matematik yalan söylemez. Hemen hesaplıyorum. Tutsa tutsa ne kadar tutacak ki Allah aşkınıza. Şimdi herkes birer çorba içse, tamam mı? Çorbanın da tanesi beş lira olsun diyelim. Efendim altı kere beş, otuz.
Bir çorba beş lira ha. Ben o beş liraya size koca bir tencere çorba yaparım.
Allah Allah. Her şeyin yarı fiyatını söylüyorum. Yine de pahalı geliyor anneme.
Ya, restorana gidince fiyatlar öyle artıyor.
Sonra da birer ara sıcak tabağı.
Heh.
Tabağında tanesi sekiz lira desek.
Yok artık. Bir küçücük börek, bir de şöyle küçücük köfteye sekiz lira ha. Ay delireceğim. Bunlar paralarını sokağa atıyor bu insanlar ya.
Tamam anneciğim rahat ol, düşürüyorum. Düşürüyorum, öyle herkesin salata yok ayrı ayrı.
Ha.
Ortada salata. İsteyen tabağını alacak.
Tabii ya.
E su, kola mola falan.
Olacak tabii.
İşte en sonunda da böyle birer birer tatlı, böyle ağzımız tatlansın. İşte bir vezir parmağı, o tarz bir şey falan böyle.
Ortaya söylersin hatta.
Ha babacığım öyle düşünüyorum.
Herkes alır onu.
Şimdi ne dedik?
Ya Serpil, yarın akşam bu uşağın yemeğine gitmemiz şart mıdır?
Aa, olmaz hayatım. Yani heves etti, davet etti çocuk. Olmaz yani.
Yazık ama ya, boşuna masraf edecek. Yani tamam yıldızımız barışmadı ama o kadar da acımasız olmayayım yani. Onun edine bu ne ya?
Canım etine buduna güveniyor ki seni davet ediyor. Hayır sonuçta bir yemek zaten.
Tabii sen akşam yemeklerinin hesabını görmediğin için bilemezsin.
Efendim canım?
Yok bir şey bir tanem, yok, yok. Tamam madem kendi kaşındı, çağırdı, gidelim bakalım.
Ne kadar tuttu çocuğum?
Ee, ya dedim ya anneciğim işte iki yüz üç yüz lira falan işte.
Üç yüz mü? Ya çok para. Ben o üç yüz liraya size bir hafta üç öğün yemek veririm ya.
Ya Badire uzatma ya. Davet etmiş çocuk, gidecekler artık.
Ah, ah. Oğlumun iliğini kemiğini kurutacak bu kız. Yazık.
Ya baba.
Ha.
Şimdi ya iki yüz üç yüz lira dedim anneme ama yani beş yüz altı yüz falan tutuyor yani. O üzülmesin diye söylemedim yanında.
Oğlum ne diyorsun ya? Sakın annene söyleme, kalp krizi geçirir vallahi. Evladım sen bunları ne yapıyorsun ya? Dolmabahçe Sarayı'na mı götürüyorsun?
Ya baba gördün Kemal Beylerin evini. Gördün ne yiyorlar, aşçılar maşçılar. Nereye? Tabii ki biraz lüks bir yere götüreceğim.
Oğlum hani nereye gidecekseniz öyle bir restoranda biz açalım yani. Bu yemek işinde iyi para var ya.
Ya babacığım var ya şu kafayla batan sana onlarca yüzlerce adam sayabilirim ya. Laf hep aynı. Yemek işine girelim batmayız. İnsan giyinmez ama yemek yemek zorunda. Kafaya bak kafaya ya. Parası olmayan adamın lokantada ne işi var ya? Parası olmadığı için lokantaya mı gidecek? Oturur evinde paşa paşa makarnasını haşlar yer.
Vallahi doğru söylüyorsun ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bana çekmişsin, çok akıllısın.
Teşekkür ederim babacığım. Öperim ellerinden.
Aramızda kalsın, iyi ki annene çekmedin.
Aman baba gözünü seveyim ağzından bir şey sakın bir şey kaçırma ağzından bir şey.
Altı yüz değil mi?
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.